Video için <laughs> video için Apo'yu arıyoruz.
Sana yazıyor ve direkt bize.
Bir de direkt yazıyor.
Selamünaleyküm. Selam.
Aga ilk klipten başlıyoruz bak. Apo'nun yorumu çok önemli.
Evet.
Emre'ninki kadar.
Aynen.
Arkadaşlar klip izleyebiliyoruz. Başlıyorum Apo. Evet, ilk klip gönderen arkadaşımız e, Vix Crazy. E, video bayağı efsane.
Evet.
<laughs> Nereye gittiler oğlum?
<laughs>
<laughs> Gittiler oğlum.
Adam bizi unuttu oğlum.
Adam, adamlar gidiyor buraya.
Kamerayı unuttu.
Ki en iyi şey kamera açısı olmuş. Güzel bir.
Bir dakika dur bak.
Abi bak.
Sırayla.
<laughs>
İlk, ilk kim yorumluyor, ben sonra. Emre en son, en büyük yorum Apo'ya ait.
Kamerayı unutmuş. Kamerayı unutmuş.
Kamerayı unutmuş. Ya şey değil aslında, yanlış oynamamış. Yaptığı şeyler doğru. Giriyor. Ulti atıyor. Bir de ulti atıyor. İkinci ultisini kaçırıyor. Üçüncü ultisini boşa atıyor. Sonra e, gidiyorlar <laughs> yatak odasına gidiyorlar.
Kamerayı unutmuş.
Her şey açısından beş veriyorum. Emre.
Vay.
Ee, yani bu klip hakkındaki yorumum on üzerinden altı. Neden? Çünkü yanlış yaptığı bir tek ikinci ultiyi kaçırmış. Onun dışında hani sırf klip çıksın, team wipe olsun diye Mortis'le bir tık kaçıyorlar ama olsun.
Kupası düşük. Evet evet.
Devamında takımı golü atmış.
Umarım.
Yani ortalamanın bir tık altı bir klip. on üzerinden altı ya. Çok da bir yorum yok yani.
Ya ben on üzerinden beşi de dörde düşürüyorum. Çünkü çok daha iyi klipler göreceğimize inanıyorum Emre.
Aynen, ben de on üzerinden beş yapıyorum o zaman Adonis Bey'e e, katılarak.
Ya şimdi geldi. En en değerli yorumcumuz Apo.
Evet. Arkadaşlar ben e-spor turnuvalarında bu hareketi çok yaptım. Yani ben Blur'u hiç sevmedim. Videoyu göremiyoruz. Yarısı blur. <laughs> Baksana adam ikinci ulti atarken görebiliyoruz net olarak. Ama şimdi ben bu topluya ben on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. beş. Yani yarım görüyorum kendilerini.
Adam topluya diyor, topluya.
Ha şey işte team wipe arkadaşlar.
Toplu.
Bizim dilimizde toplu oluyor.
<laughs> Team Wipe'a toplu diyor. Açıklıyoruz.
Tamam.
Swindler geldi. Swindler güzel girdi. Bir ulti, iki ulti, ikinci ultisini Kurova değdirmedi. Üçüncü ultisini değdirdi mi? Bir dakika, bir şeyler kaçırdım.
Mortis niye sakat?
Şimdi ilk ulti güzel. İkinci bak ilk ultide Kurov'u değdiremez.
İkinci Crow'a değmiyor.
İkinci Kurova değmiyor. Üçüncü Kurova değdiriyor. Dördüncüyü de Kurova değdiriyor. Bir ulti Kurova kaçırıyor. Adamların kombu çok kötü.
Vallahi.
Kupanın sekiz yüz elli ile sekiz yüz seksen arasında olduğunu düşünüyorum. Takıma, takımına bakalım. Takımında Jackie ve ne var? Dynamike var. Ya sekiz yüz yetmiş bile değil. sekiz yüz yirmi gibi bir kupa ama çok hızlı oynamış. Güzel oynamış yani. <coughs> Ben bu klibi on üzerinden yedi verdim. Emre Boz.
Ben bu klibe direkt on üzerinden altı veriyorum.
Ve, ge- ve geçiyor musun direkt?
Ee,
Yorumun yok mu?
yani yorumum sadece şey, diğer klibe göre çok daha seri oynamış, iyi oynamış. Çok da bir hatası da yok yani, gol de atmış. Bu kadar yani, on üzerinden altı.
Aynen. Evet, Yüce Baronumuz konuşuyor.
Evet. Arkadaşlar ben bu hareketleri de antrenmanlarda yaptığım için alıştım yani. Ama beğendim bu arkadaşın ismini beğendim. Hemen yedi yapıştırıyorum. Hemen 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 yedi yap.
Hemen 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 bakalım Swindler'e.
Güzel güzel.
Şu an en yüksek bu. Evet.
Ee, bu kardeşimiz.
Bu kardeşim klibine bir
Yemin ederim, yemin ederim altmış.
<laughs> Ciddi kalın. Tamam tamam, ciddi kalın. Evet, gizemli oyuncu, gizemli oyuncu klibini gönderdim. Gizemli oyuncuyu izliyoruz. Gizemli oyuncu ilk ultiyi kaçırdı. İlk bir tane diş fazladan attı. Gizemli oyuncu yaptı bir şeyler. Oha, gizemli oyuncu devam ediyor. Gizemli oyuncu girdi. Aa, bazı helal oğlum sana. Aferin güzel.
Lan nereden geldi top?
Şimdi burada niye slow var?
E, slow motion.
Ne oluyor?
İnce bir gol.
<laughs> İnce bir bir daha geldi aynı gol nedense, tamam. Gol, gol bile girmedi.
Tamam.
İyi girdi.
Kaç klip koymuş?
Tamam, çok çok yavaş oynuyor.
Evet.
Telefonu kötü. Kupa çok düşük. altı yüz elli yedi yüz arası.
Evet.
Ama güzel.
Aa, buna bir art puan verelim ya. Oyun de
Ado bence bunun bence bunun bir klibini puanlayalım, en iyi klibini.
Tamam. Giz- Gizem en iyi klibi bir, ya, bir, aynen.
yok abi, adam bir sürü klip koymuş. Ben ek puan veririm bu adama.
Ya, ge- ge- genel olarak ben dört veriyorum.
Genel olarak benim puanım üç.
Aktif olarak benim puanım da beş.
Ee, T
Burada ne
Evet.
T X R Zufofka geldi.
oluyor?
Geldi. Ee, Byron opsiyonel bir ulti attı. Ondan sonra.
Kişi evet.
Aslında kötü oynamamış ama hani iyi-
Team Wipe odaklı ultiyi bir kişi harcamış.
Kupa düşüktür ya.
ya iyi bir Mortis oyuncusu olsaydı bu klibi atmazdı.
Kupa düşük bence.
Çok daha iyi bir klip bulurdu diye düşünüyorum. Kupa çok düşük. Rakipler çok kötü combo var.
Yani önceki klipte, önceki klipte bir sürü klip vardı.
dört dört ver.
Bunda tek klip var. Ben buna üç verdim ya. Ben bu adama üç veriyorum.
Ben buna üç buçuk verdim.
Ben
Ben de üç buçuk.
Ya buçuk veriyorum.
Ben ben kaç verdim lan? üç mü verdim? Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Size yeni sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi normalde dört yüz T L olan Brawl Pass Plus burada üç yüz yetmiş T L, otuz üç elmas yetmiş dört T L. Bunun gibi yüzdelik indirimlerle birlikte istediğiniz taşı, istediğiniz Brawl Pass'i, istediğiniz kişiye iade alınmama şartıyla satın alabilirsiniz. Normalde sekiz yüz T L olan üç yüz altmış taş gördüğünüz gibi üç yüz doksan altı elmas olmasına rağmen burada yedi yüz kırk bir T L. Size güvenilirlik açısından ben bunu kanıtlamak için satın alacağım. I D'mi girdim ve evet satın almak istiyorum'a tıkladım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yazandan da fazla bir taş geldi. dört yüz otuz iki elmas geldi. Videonun açıklamasına referans linkimi bıraktım. Oradan kaydolarak bana hem destek olup hem de buradan istediğiniz taşı daha ucuza satın alabilirsiniz. Videoya geçelim. Ee, güzel güzel ulti. Güzel ulti.
Evet. Vay.
Evet.
Güzel.
Hiper şarj kullanımı süper.
Eline sağlık.
Süper, süper şarj kullanımı geldi.
Evet. Hiper şarjlı klipler bunların hepsi arkadaşlar.
Güzel. Güzel. Ama yani süper şarjı klipler çok zor klipler.
Hiper şarjlı klipler. Oy.
Güzel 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 bir gol geldi.
Oo, bir de trick shot geldi.
Hop elmas kapmaca, elmas kapmaca arkadaşlar.
Aha, elmas kapmacada. Oo kanka şimdi çocuk çok hızlı oynamıyor.
Abi.
Swindler kadar hızlı oynamıyor ama yavaş da oynamıyor.
Ultileri tutarlı atıyor. Şu an hiper atmaması lazım. Aynen atmadı ve adamları bitirdi. Tur olsun diye de.
Aa, maç bitiyor zaten burada.
Oyun bitti zaten, maç bitiyor.
Aynen öyle.
Evet.
Harbi beğendim ben bu adamı.
Ya
Ya mantıksız oynamıyor.
mantıksız oynamıyor.
Evet.
Gereksiz kullanmamış ultileri. Güzel girmiş. Pozisyonları iyi almış.
Elmas kapmacası bile var adamın. Buna bir ek puan verilmeli arkadaşlar.
Artı dört beş klibi de var.
Kupası,
Ben bu adama yedi puan veririm aga.
ya kupası biraz düşük. Ee, onun dışında hiper şarj
Ben yediyi yapıştırdım ya.
hiper şarj dışında da klip atsaymış iyi olur. Ya ben altıyı yapıştırdım.
Ben de yedi yap.
on dört yirmi puanı var bu arkadaş.
yedi altıyı hatta ben de yedi verdim. Bir fark olsun bana.
yirmi bir puan.
Ay yirmi bir.
bir puan. yirmi bir. En yüksek yirmi bir.
Aynen.
Repins geldi.
Pepins.
Bu puan oluyor.
Repins. E, Repins gidiyor.
Brawl Pass skin ile.
Pas çaldı Repins.
Evet.
Repins.
Lepis gole golü çalacak.
Repins e, gol çaldığı için.
Yani bence bu klip olmamalı arkadaşlar. Bu Mortis klibi değil bence yani.
Bu klip bu klip zaten Mortis'ten yapman gereken bir şey. E, bir, bir veriyorum.
Lepis. Lepis kusura bakma ama e, puanım sıfır.
Repins.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani olma, olması gereken her oyuncunun yapacağı bir şey yapmışsın. Burada ekstra bir...
O-
Ben onun üzerinden yani gene de bir destek olsun <laughs> iki puan veriyorum.
<laughs> Repins kardeşimiz <laughs> arabası
Tamam.
Ne yapayım?
üç puan.
Oğlum? Adama destek olayım.
üç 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 puanla ayrılıyor Repins. Geldik.
Bunu atarsın diye.
Aha F C B geldi. F C B bu klibi bu klibi biliyorum.
B C B kim lan?
Bak izle.
Evet. <laughs> Evet.
F C B geldi. F C B.
Bakalım.
F C B Lene'ini dodge'ladı. İkinci mermisini dodge'lamadı.
Rakip neyin?
Lene'nin ikinci mermisini dodge'lamadı ama girdi. Otis Otizm'de olduğu için bak bir dakika.
Vay.
Tamam, klip güzel. Yüksek kupa rakipleri iyi ama şimdi şeylerden bir şeylerden bahsetmemiz gerekiyor.
Evet, rakip iyi.
Şimdi izliyoruz. F C B ilk mermiyi dodge'ladı. Bunu da dodge'ladı. Bak bunu dodge'ladı. Bunu da dodge'layıp girseymiş daha iyi olurmuş.
Çok.
Harbi iyi olurmuş.
Orada orada bir hatası var. Onun dışında burada giriyor. Ya burada yapacağı bir şey yok zaten. Otis'i izliyorsunuz.
Yani.
Otis ultisi. Gördüğünüz gibi ultisi burada, Otis'in nedense. Biz bu bence biz bence Otis'in ultisini puanlayalım.
Oha, o nasıl gitmiş lan oraya?
Emre kaç veriyorsun <laughs> ulti?
<laughs> Yani Otis'in ultisine on üzerinden on
Harbi
<laughs>
bir ulti.
ultisine ultisine yani e-sporculuk falan.
O oraya gitmeseydi.
Ya,
Ve bu, bunu atan da Lucas. Bravo, bravo.
aynen. Ya rakip iyi.
Harbi.
Oyunculuk iyi.
Hmm.
İlk başta dodge hatası var sadece. Onun dışında bir hata görmedim. Ya bir de ulti biraz daha açılı atsaydı üç kişiye de değebilirmiş.
Ya şimdi hem öyle hem de diğer kliplere göre ama rakip cidden sağlam.
Ama cidden sağlam.
Sonuç olarak gol katkısı da
Ya ben buna
Evet.
veriyor.
sekiz veririm ya. sekiz hatta sekiz buçuk.
Ben ben dokuz veririm ya. Çünkü rakibe göre falan hak ediyor.
Ben bu arkadaşımıza sekiz veriyorum ben.
Gol de oluyor.
sekizi hak etti bu adam. Harbiden helal olsun.
<laughs> Bu arkadaşımız helal lan Apo.
Helal olsun.
sekiz, sekiz buçuk, dokuz gönderdik.
Helal lan.
sekiz, on altı, sekiz buçuk.
yirmi beş oluyor. sekiz sekiz dokuz diye.
Bir de on altı buçuk, dokuz daha ekle.
Aa.
on altıya dokuz eklerse yirmi beş buçuk puanla F C B'ye gönderdik. Repins gene geldi.
Hadi üçümüzün de on vereceği olacak mı?
Ee, Rep-
Lan bu adam niye geldi?
<laughs> Repins.
<laughs> Repins muazzam ötesi top çalma kliplerini gene getirdi aslan kardeşim.
<laughs> Lan niye top çalma atıyorsun?
<laughs> Ne, ne oluyor?
Hırsız ya.
Ne, ne, ne oluyor?
Gaspçı vallahi gasp. <laughs>
<laughs>
Oyun çöktü, dayanamadı.
Geldi. Lexus geldi.
Aha.
Lexus e, Hyper Charge'lı klip.
Evet.
Aslında yani basit klipler şu ana kadar gördüğümüz.
Ay.
Güzel ulti.
Rakipler de
Evet.
Ee, yani fena değil.
Evet.
Çok yavaş oynamıyor. Çok hızlı da oynamıyor.
Ama bu kupa düşük kupa bence.
Ulti düşük kupada oynuyor. Ultisi geri gelmediğini e, oraya da kestiğine göre bu klip aslında çöp ama zorunluluktan almış gibi.
Evet.
Hiper attı. Güzel tutturdu. Bunu da güzel tutturdu. Mortis'ten bir daha ulti kasarsa Karlı da alır ama almadı çünkü arkadaşlar aldı.
arkadaş.
Çok uzak mesafe team wipe.
Evet.
Yani kliplerin hepsi kliplerin hepsi yarım kalmış.
Eline sağlık.
Çok hızlı oynamıyorsun. Kupa düşük.
Hı hı.
Her şeyi göz önünde bulundurursak Lexus altı puan verdim.
Ben beş puan veriyorum. Çünkü hala böyle aşırı aşırı sağlam bir klip çıkar çıkmadı ya henüz
Ben de kendisine.
<laughs> Evet ya.
hani.
Hatta ben de beş veriyorum. Emre'ye katılıyorum. beş beş. Apo'dan ne bekliyoruz?
Ben de Emre Büse'ye katılıyorum ve beşi yapıştırıyorum.
Evet, on beş puanla Lexus.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gülüyorsun lan.
Öksürük.
Ben diyorum ki bakın bir saniyesini gördüm ama diğer kliplere nazaran daha iyi kaliteli bir video atmış
Evet.
Aynen.
kendisi.
Daha
Seri, serilik fark
Gördünüz değil mi?
en, en kalitelilerden biri. Tam diyoruz.
Aynen.
Bir ultiye, iki ultiye, üç ulti.
Aynen. Bakınız.
Güzel, çok güzel.
Bravo.
Helal lan. bir, iki,
Cihaz da iyi ha.
Bravo.
üç. Güzel oynamış.
Aynen aynen.
Güzel girdi.
Ama isimler niye farklı?
Ultiyi iyi tuttu.
Ben bir ondan bir şüphe ettim sanki kimse.
Kanka yok yok.
Hep bütün kliplerin ismi farklı.
Yok yok, aynı telefon, aynı cihaz. Kanka iyi oynuyor lan çocuk. bir, iki, üç.
Fark ettim onu.
Vallahi iyi oynuyor bak.
Bu adam kardeşin hesabını bozuyordu az önce beyler.
Oo.
Kanka <laughs> çocuk ultileri kaçırmıyor. Düşük kupada oynuyor.
Oğlum.
Tamam eyvallah ama ultileri çok tutarlı. Güzel.
Vallahi helal olsun. Kalite de güzel.
Beğendim. Diğer kliplere göre ba- bayağı beğendim. Onların yanında nazaran.
Kliplere göre kıyaslarsak çoğundan da neredeyse hepsinden daha iyi.
Helal olsun.
Kupa olarak kupası çok yüksek değil ama güzel oynuyor.
Bir de hiper şarj olsaydı.
Ya hiper şarja gerek yok ya.
Aynen. Hiper şarjlı klipler biraz daha basit oluyor hatta.
Aynen. Ben I Always Come Back'e e, dokuz değil de kupadan düşerim. O kadar ya, dokuz verdim. Hadi dokuz verdim.
Ben
Ben sekiz veriyorum kendisine.
ben de dokuz veriyorum ya kendisine.
sekiz, on yedi, yirmi dört.
dokuz dokuz. F C benim yirmi, yirmi, yirmi altı lan. dokuz,
dokuz dokuz sekiz.
Ne?
on sekiz, sekiz, yirmi altı.
Ha sekiz mi? Tamam tamam. Tamam ben sekiz duymadım.
En yüksek puan e, is, ismi sürekli değişen kardeşim. Galiba Koruita'nınki ama bana öyle geldi. Koruita yirmi altı puanla şu an birinciliği aldı.
Bakalım.
Leon geldi. Gene gene geldi lan Koruita.
Lan gene aynı adam.
bir.
Gene aynı adam. Geç
Geç abi ya.
Aynı.
Geç geç bunu geç.
istiyorsan bunu ama. Verdik zaten puanı.
Bu arada verdik puanımızı aga. Geldi evet, short, shorts klibimiz.
Aha.
Kesin bunda Danish nani no nan dani pata.
<laughs>
Bak aynı şarkı izle.
Ee,
Açma açma.
Bak aynı şarkı.
Dinleme dinleme.
Oğlum, İlk defa duyuyorum.
Bu, bu nasıl şarkı?
İlk defa duyuyorum.
Tabii klip, klibi puanlayalım, boşver. Geldi, e, dash attı. Ultiyi hızlı attı.
Yok kanka ben
Klibe dört puanı verdim. Size üç
ben de dört puan verdim.
üç.
Emre kaç verdi?
dört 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 dört
üç verdi.
üç.
üçten on bir puanı hak etti kardeşimiz. on bir puan verdik. E, bu ne yapıyor?
Evet. Yine bir short.
Paylaşıyor. Evet, yine bir shorts. E,
Oynarken bu arada alınmış.
At.
Onu fark.
oynarken kayıt attı.
Aynen.
Ama yani hepsi
Ona rağmen çok kalitesiz değil.
güzel bir hypercharge. E, ikinci ulti çok kötü. Bu klip güzel. Bir tek bu klip güzel. Kaybetmiş on dörde üç, yazık olmuş. Güzel girdi. Aşağı niye ulti atmıyorsun? Aşağı ulti at. Ee, yani ultisi şansa değmiş.
Evet.
Ultiyi bir kişiye değdiriyor ama hiper şarj olduğu için ultisi oluyor. Yani fena klipler değil aslında.
Bu çok klip koymuş.
Tamam.
Fazla klip eklemiş diğer videolara nazaran.
Tamam. Tamam. Çok izledik. Bu, klip, bu kliplere ben yani dümdüz alta verip geçiyorum.
Ben de yedi veriyorum.
Benim içimden geçen de beş.
altı, yedi, beş. Kaç yaptı? altı, altı, altıya mı denk geliyor? Ee, Mythic Gear kullanmayan bir kardeşimiz geldi.
Hop.
Dagger seviyesi eksi üç. Ee, hiperi güzel ayarlamıştı. Fena değil. Bu da gol için fena değil.
Şu hareket,
Yani koymak için
Koymak
şu hareket
koymuş bunu bence.
için koymuş yani.
gereksizdi biraz evet.
Ayıp.
Mesela e, yani hipere gerek yokmuş.
Karşında Clancy var.
Güzel bir trickshot.
Evet. Rakip eşek olduğu için tutamamış onu bir tık.
Yani dört buçuktan beş, beş.
beş.
Ben beş verdim, beş.
beş.
O zaman on beş puanla uğurladım.
on beş, on beş puan. Geç, hızlanalım birazcık. on beş.
Hızlan hızlan hızlan.
Bak basabo.
Oo.
Direkt puan verip geçiyoruz.
Ne kaliteli.
Direkt üstüne konuşmuyoruz beyler. bir, iki, aynen kaliteli.
Bak, kaliteli.
Kenji de var. üç. Güzel.
Ama tek gelmez kapmaca klibi.
Elmaslar. Elmaslar aldı kaçıyor. Tamam. Bu, bu, buna da beş verdim.
Tamam.
altı.
altı verdim.
Geldi. Hop bir. İkinciyi Jacky'ye değdir. Jacky'den bir ulti daha atma. Attı. Klip için attı. <clears throat> beş.
beş.
dört.
beş.
beş, beş, dört.
on dört.
on, on dört aldı.
on dört.
Wilcox geldi. Wilcox benim adam geldi.
Bilco.
Wilcox'tan bir ulti güzel güzel güzel.
Bilcox.
Aferin.
Golü de engelledi, altı veriyorum.
Ar- arkadaşım olduğu için demiyorum, dört veriyorum.
Ben de dört yedi.
<laughs> on dört puanla <laughs> Wilcox'u gönderiyorum.
Arkadaşın olduğu için. Kim birinci şu an? Şu an kim birinci?
Şu an mı? Leon diye bir adam var, yirmi altı puan aldı. Bu ne amına koyayım?
İsmi değişen. He. Oo, ne yapıyorsun? <laughs> Kaç senesinden kalma lan bu?
<laughs> Seni değil oğlum, dostluk maçı. Güzel lan.
Dostluk savaşında.
Aa, ba- bayağı iyi ha. Beğendim.
<laughs> Bravo. Ama niye niye toksiklik ya? Ayıp oluyor ama.
Yok yok, toksik değilim.
Rakip de onu toksiklemiş olabilir kardeşim.
Şimdi ikinci deşi gereksiz attı.
Toksiklikten. Evet.
İkinci ulti çok güzel. Ultiler bayağı tutarlı ya. Beğendim. Bu klibi on üzerinden sekiz veriyorum.
yedi veriyorum.
yedi verdim.
sekiz yedi yedi ne yaptı?
Ha.
Ee, yedi yedi on dört.
Üçümüzün de on vereceği olacak mı acaba merak ediyorum.
Yok olmaz ya hayatta. Vasmos geldi Vasmos.
Doğru evet.
Ee, Frank'ten girmesi gerekiyor.
Top top gelecek ben.
Hiperi varsa yukarıdan da girebilir. Ee, güzel bir açı yakaladı. Bir ulti daha attı ve attı, koydu.
Evet. Bravo.
Güzel bir klip.
Tebrikler.
Ee, Frank'i de öldürsek daha güzel olurmuş.
yedi verdim.
Ben altı verdim.
altı verdim.
yedi.
altı altı yedi altı altı yedi mi? on iki
Aynen.
Aynen.
dokuz.
on sekiz on dokuz. Geç. Yusuf altmış dört geldi.
Çok klip var lan.
Ee, Yusuf altmış dört ultini at artık. Çok geciktin.
Evet.
Olsun.
Düşük bir kupa bu da bayağı bu arada.
Gene de düşük bir kupa. Evet, bayağı kupası düşük. altı değil beş buçuk puan veriyorum.
dört veriyorum.
Ben de beş verdim.
beş beş dört kaç yaptı?
on kaç?
on dört buçuk gönderdik.
Aynen. Bakalım bu kaliteli gene yani F P S'i.
Ee, Mortis girdi. Açtı. Güzel güzel. Güzel. Güzel.
Güzel arkasına geçti. Harbi güzel arkasına. Aha.
bir, iki Mortis'i de deviriyor.
Gene kaliteli bir klip.
Güzel. Mortis'i de aldığı için beğendim. Dynamite kliplerini yorumlamıyoruz.
Ha, Dynamite kliplerini niye yorumlamıyoruz?
Mortis'i
Irkçı mısın abi?
ki <laughs> ne alaka oğlum, Mortis klip videosu. Güzel.
<laughs>
Tamam. Temiz oynamış, yedi.
altı.
altı verdim. altı.
altı altı. Beyler bence yedi bu arada ya. altı değil lan.
Bence altı.
Hadi üçümüz de yedi verelim. Kolay hesap olması için.
Hadi yedi tamam hadi hadi yedi hadi yedi.
Ay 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 hadi hadi hadi.
Hadi hadi yirmi bir.
yirmi bir hadi yirmi bir.
Tamam yirmi bir yirmi bir.
Hadi yirmi bir. Kayra altmış dört e, bayağı muhteşem bir klibe benziyor.
Evet.
Bir vuruş ultisi geldiğini tahmin ediyorum. Geldi. Dynamite atması. Ne oluyor lan?
Vay. Ne yaptı lan o?
Evet.
Kanka güzel klip ha.
Geri sarsana abi.
bir iki ulti dönerken ultiyi bir daha aldı, bir daha aynı anda attı.
Yattı ha bir daha. on.
Güzel klip ha. Estetik olarak çok
Helal lan.
E, el sireliğini beğendik evet.
aynen. Güzel. sekiz.
sekiz.
Ben de sekiz.
yirmi dört. Bayağı iyi lan.
yirmi dört.
Bayağı iyi.
Tebrikler kendisine.
Gene F C B geldi. F C B'den beklediğimiz güzel bir e, Sandy'yi öldüremezdi.
E C B lütfen.
Şimdi Sandy'yi öldürebilir. Güzel. Temiz bir klip. on üzerinden dokuz.
Evet. Ben de sekiz verdim.
Ben de sekiz verdim.
F C B gene ne yaptı lan? dokuz sekiz sekiz mi?
Doğru.
sekiz on altı yirmi beş.
Gene en yüksek alıyor lan.
Yok lan, en yüksek değil. yirmi beş şu an.
Hayır yirmi altı Leon hala.
En yüksek kaç aldı oğlum? yirmi yedi mi aldı?
yirmi altı yirmi altı.
yirmi altı.
Ha yirmi altı.
Leon diye bir çocuk aldı. F C B hem ikinci hem üçüncü kendisi.
Hmm.
<laughs> Mezza geldi.
Ya lütfen.
Ne oldu orada bir değişiklik
Güzel.
Mezza güzel bir trick shot.
oldu.
Muhtemelen şarkı var bu videoda.
Ekran.
O yüzden efektler var. Aynen.
Ben önce.
Ee, güzel.
<clears throat>
Çok basit bir team wipe aslında. Ya klipler klip olması için yapılmış klipler.
Hop süper değiş.
Güzel bir team wipe. Hızlı oynuyor. Ama kliplere çok uğraşmamış gibi. Bir günde çıkardığı klipler gibi gözüküyor.
Girdi. Basit bir gol. Çok yüksek değil.
Hmm. Ortalamanın bir tık üstü diyorum ben bu kliplere.
Mezza'ya yedi yedi verdim.
yedi verdim ben.
Ben de yedi verdim.
Ben de yedi verdim ya. Mezza beş.
Keseceğim bunları zaten. Mezza yedi dedim.
Ben de beş.
Mezza, Mezza toplam yedi oğlum. Niye beşe düşürdünüz? Salak mısınız lan?
Kanka sinirlendim, çok fazla izledik adamı.
Lan o ikinci. <laughs>
Biraz farklı insan.
Aha.
Ama gene top çalma vakası.
Güzel oynadı bu arada.
Abi e, bakalım bir.
Güzel çaldı bu arada. Bak izle.
Aynen gaspçı.
Bu çalış. Bu çalış mantıklı.
Bak Frank'in pasını çaldı.
Frank'e atacağını biliyor.
Sonra arkaya doğru gider gibi yapıp sola dash at.
Hisset,
Kanka güzel yedi.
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 hissetti hissetti. yedi yedi.
yedi yedi.
yedi verdim.
yedi yirmi bir puanla uğurladık. Geldi gene top çalıcı.
Gene aynı arkadaş.
Süper mantıklı bir süper
Gene top çalıcı. Oğlum ne oluyor?
Klasik, klasik bir süper
Gene
Keşke saliselik.
olduğu için.
altı altı.
beş.
altı altı.
Tamam geç.
on iki on yedi.
Toplama gerek yok. Adama zaten toplam on bir verdik.
Ama çok üst üste. Gene aynı adam.
Yok lan bu aynı adam değil değil. Laskopat geldi.
Yerden gördüm ben bu adamı ya.
Ben görmedim oğlum. Güzel girdi. Bir delayı var. Yani fena değil. beş verdim.
beş.
Apo ver puanını.
beş.
on beş. Tamam on beş puanla gönder.
Veriyorum ben, veriyorum ben.
Ee,
Düşünüyorum.
Solo mu?
Aa, hesaplaşmada klip.
Wintox geldi hesaplaşma klibi. Ee, elli beş saniye bunu mu izleyeceğiz ama?
<laughs> O ne oğlum? Geç geç.
<laughs>
Sıfır. Çok uzun sıfır.
Hiper şarj bastı. Güzel. Bir, bir ulti daha. Okey maçı kazandı.
Ya mesela
Düşük kupa.
Bravo.
beş.
Aynen.
beş. beş.
Bravo.
yani dört ya hani dört.
beş. Ortalama. Niye düşük veriyorsun lan adama?
Hatta dört. dört, dört.
Üçümüz de beş versek.
Ben, ben, ben dört verdim.
Kanka çünkü çok
Hadi ben de dört verdim.
Hadi on iki.
herkes, herkesin yapabileceği bir şey, anladın mı? Ekstra bir şey yok.
Aynen. Aynen on iki.
Anladım anladım.
YouTube Kir geldi.
Hı?
Kir bir güzel hızlı bastı hiper şarj ulti aynı anda. Şu an Kenji'nin gelmesini bekliyor. Güzel kulüp.
Güzel. Güzel oyundu.
altı.
Eline sağlık.
altı.
altı.
altı altı altı.
altı verdim. on sekizde ortalık kendilerine.
Aynen. Kere geldi Kir. Ee, güzel.
Gene aynı adam.
Morse de tutturdu. Yukarıya
Bu adam hiper şarjı iyi kullanıyor.
iyi, iyi oynamış ha. Bu daha daha iyi.
Bu adam hiper şarjı iyi kullanıyor harbiden.
yedi.
Aynen, bu daha iyi. Ben buna sekiz verdim.
Benim puanım beş.
sekiz beş verdi. yedi sekiz beş.
Emre çok Emre çok ses geliyor lan. Yo Apa'dan geliyor pardon.
Benden ne geliyor lan?
yedi sekiz beş mi?
Evet.
yedi sekiz beş dolu.
Aynen.
<laughs> sekiz beş.
Kanka toplaması zor ama mecburen.
yedi sekiz beş. Nasıl oldu oğlum o iş? yedi yedi on dört yirmi aynen yirmi puan.
yirmi olmuyor mu lan? Ulan ortalamayı biraz düşürdük de kusura bakma kardeşim.
Ee, bu çok e, karınca bir klip.
Uzaktan <laughs> izledik biraz daha kuş bakışı.
Uzak bir klip. Heaven geldi. Heaven'dan güzel bir gol.
Güzel bir gol.
Bu birkaç tane klibi var bunun, dur.
Ama çok hızlı.
Şimdi buna bakıyoruz.
Kaç tane atmış o yüzden.
Hızlı bir klip daha.
Aa, oynarken çekmiş bir de.
Hızlı bir klip daha var mı? Heaven'dan hızlı bir klip daha. Ya da bro I give you uh, my Puan ne demek lan Apo İngilizce?
Animasyonlu hatta.
Son klibi.
Heaven.
İngilizce konuşmaya çalışıyor.
Heaven bro, sana yedi verdim. Kaç verdiniz?
Ben bu klibe altı verdim.
Ben de beş verdim, beş.
yedi altı. yedi altı beş. Ne yapar? yedi on dört yirmi birden iki puan çıkarırsan on dokuz kalır. on dokuz puan hak etti. Bir dakika lan, on dokuz olmuyor ki. on sekiz oluyor. Tam on sekiz puanı verdik. Heaven gene geldi. Güzel bir team var.
Ev geldi. Niye geliyorsun arkadaş?
Bayağı güzel bir team var. Güzel bir team wipe. Ama fikrimiz değişmedi. Kliplerin sonuna geliyor.
Aynen.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Yine ne oluyor lan, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Beyazmış bu. Bilerek yapmış ya.
Ya, yavşak ya.
Bir de san sandık
<laughs> Evet, evet, otuz puan alan tek kardeşimiz Beyaz oldu.
on üzerinden on verdim.
on üzerinden
on üzerinden on.
Üzerinden on veriyorum klibe.
e, on üzerinden bir veriyorum. yirmi bir puanla Beyaz'ı uğurluyoruz.
En üstteki videoyu da izlemek istiyorum. Ee,
Heaven gene Heaven geldi.
Gene mi geldi?
Heaven, Heaven sana eksi puan vereceğiz.
Ya bu adam
Heaven,
Yeter artık.
sıfır puan veriyorum.
Heaven <laughs> siktir git.
Sıfır.
Yanlışlıkla kapattım.
<laughs> Adam
Sinirlendim.
Bitti de ne var lan?
ee,
Bıttı.
Aha.
Bıttı. Aha, ben...
ha
Aha.
Adonis'e bir
bakıyor,
Kim lan bu?
kardeşimiz göndermiş.
bakayım.
Ee, bakalım nasıl bir evet ne
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Bir dakika, ne oluyor?
Kim bağırın diyorlar arkadaşlar. Evet, yüksek kupa bir yapmış. Yüksek kupa.
<laughs> Evet, Adonis'e gece bekle bekle.
Bu kadar.
Ee,
Ya, ya galiba e, iki bin Mortis yapmış. Bu kardeşimize on üzerinden dört veriyorum.
on üzerinden <laughs> üç hak eden bir arkadaş.
<laughs> Hiç hak eden bir arkadaşımız gibi. Apo kaç veriyor?
Apo'su ağırlaştırı aldı.
Bu, bu değil, bu değil, bu bu.
Bu değil, bu değildir.
Bu mu?
Bu bu.
<laughs> Reis sen bunu bravo bravo bravo.
Baya, baya, baya eline sağlık.
Eline sağlık.
on üzerinden on veriyor.
Evet, buna da zaten
Kanka buraları koyma, harbi zehir çocuk lan.
Kanka yok, üzülme.
kanka.
Bulduk. Suna Aday. Eline sağlık agam. Güzel oynamışsın.
Harbi eline sağlık.
Gerçekten
Suna Aday
Kendilerine.
under, underrated bir Mortis oyuncusu.
eline sağlık.
E, alkışlıyor.
Al, alkış. üç üç alkışla seni yirmi altı puanla bu videodan uğurluyoruz.
Evet.
Birincimiz sensin. Ee, şurada bir kardeşimiz vardı. Muhteşem bir klibi vardı. Ee, burada Raşix.
Neydi bu muydu bu?
Raşix. <laughs> Seni de e, çok iyi oynadığın için.
Şöyle bir...
Apo çıkış yapar mısın?
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı unutmayın.
Emre sen de çıkış yap.
Ee, hayır, Apo'dan sonra çıkış yapamam ya.
<laughs> Apo'dan sonra çıkış saygısızlık.
Evet arkadaşlar, bu videoyu
Apo'dan sonra saygısız.
Ee, kapat.